Selamlar millet, fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Gençler bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda yeni savaş biletinin görselleri elimize geldi. Yani beşinci sezonun savaş bileti görsellerini bu videoda sizlere göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. Videoya çok uğraştım, çok eğlenceli bir video oldu. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında var. Oraları da takip etmeyi unutmayın. Ve gençler şimdi sizden son bir ricam var. İçerik mağazası gelip içerik yönetici destekleme bölümüne fortbrothers kodunu kullanırsanız, kabul et derseniz, eğer ki mağazadan bir şey alırken kodumu kullanırsanız neler kazanacaksınız onu söyleyeyim. İlk başta beş bin papel çekilişi yapıyorum arkadaşlar yeni sezon özel, haberiniz olsun. yedi nokta bir bir kulaklık, bir klavye ve bir gaming mouse vereceğim. Haberiniz olsun, çekilişe sizler de katılmayı unutmayın. Tek yapmanız gereken fortbrothers kodunu kullanmak diyorum ve şimdi videoya geçiyoruz. Evet gençler, şimdi oyunumuza geçtik. Sizlere şimdi savaş biletinin fotoğraflarını falan bu videoda göstereceğim. Siz Brothers'lar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. De, ya shit crack. Aa, arkada da şu evde de adam var. Bro sendeki eğim. Bak sana bir güzel, bunu aldık gençler. Aha biri daha gördük, geliyor. Beni bekle, beni bekle kankam. yirmi beş, bir tane daha sağımda adam atladı. Sen ne yapıyorsun burada kunduz? otuz bir. Dur. yirmi sekiz, çalmasınlar please. Nice, bunu da aldık. Şimdi bir tane daha adam var önümde. otuz otuz vurdum. Önümde bir tane daha var. Arkamda var. dokuz. Fight bitmiyor, fight bitmiyor. seksen. Mermi. Of of. Güzel gençler, bunu da kestik. Şöyle mavi poposu var, alırız bunu. Şey yaparız, mor yaparız. altmış dört. Buraya geç. doksan bir canım var. Geliyorum sana. Bir kunduz taktiği yapacağım buna. Oo, bu kardeşimiz bayağı sıfır ping. Tutuyor. Materyali kalmayacak ki. doksan. Kankam öldüm be. Twitch'çi kardeşim benim ya. Twitch mi Twitter mı ne koymuşsan. Gençler çok güzel, şimdi oyunumuza dört kill ile başladık. Bu arada şunu söyleyeyim. Fotoğraflar gençler, fortnite ilk defa böyle bir şey yapıyor. Önceden de böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama sizler yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben Fortnite'ın ilk defa böyle bir şey yaptığını görüyorum. Fotoğrafları tam da bu ekrana koyuyorum gençler. Fotoğraflar ve tema Star Wars'a benziyor. Yani bence Star Wars'la ilgili bir şey gelecek. Ee, sizler ne, ne geleceğini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gençler yeni bir abonelik sistemi getiriyor ya Fortnite. Bu abonelik sisteminde paket de olacak. Bu paketlerin görselleri de yayınlandı. Bunu Fortnite kendi kanalında yayınladı bu arada. Şu anda bu videoda buraya koyuyorum, izleyelim. Evet, videoyu izledik, geldik, gördük paketi, biri var önümüzde. Bak şurada baba, tipe bak, bu bota benziyor, bayağı bir bot. Şaşırmışım ya, bu asıl bot. Oo, iyi mi iyi, iyi mi iyi, okey. Okey, that's me brother. Tekneyi alalım. Geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum, olduğu yerde duruyor. Aa, bu it yapmaya başladı. Hop on yedi. Hop. Bir anda ermulluk geldi içime. Uçarak seksen iki. Bu uçuşları çok iyi yapıyorum bu arada ya. Bu uçuşları iki videodur fark ediyorsunuz mu? Bayağı iyi vuruyorum. Aha lama. Oğlum ben oradan geçtim. Nasıl görmedim la lamayı? Siz gördünüz mü? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben görmedim. Evet gençler, şunu söyleyeyim. Bu arada Instagram'ım bin dokuz yüz seksen sekiz takipçi. Eğer ki beni iki bin takipçi yaparsanız çok sevinirim. Ee, bu videodan sonra D M'leri yazarsanız okuyacağım, haberiniz olsun. Sen hayırdır lan kardeş? Vurup kaçmak nerenin delikanlılığı oğlum? Abi eğime bak. Gidiyor. Dumun evine mi gidiyor? Dumun evi. Allah kar. Hop. Sadece alet arayacağım sana böyle. Harpunu var, tek harpunu öleceğim. Oğlum bu nasıl iyi bir oyuncu la bu? Kankam iyi bir oyuncusun ama kime göre neye göre? Berkay abi arabanı buraya bırakmış. Taksici Berkay. Alo Berkay abi sen misin? Abi araba burada kalmış. Abi alayım mı ya? Safe uzak da. De, çok adamsın. Çok. Abi arabayı al dedin. Yakıtı çok az abi. Bu ne? Dalga mı geçiyorsun lütfen ya? Bir fight varmış. Beni çağırmışsınız. Evet. Baba bak. Geldim geldim. Bu iyi bir oyuncuya benziyor ya. Bu Bambiler niye böyle hep iyi oyunculara benziyor? Bunun iki yüzü var ya. Baksana. Belli iki yüz buran pompalısı oldu. Klep ekek. Kardeşim elindeki pompalıyı usulca yere bırakıyorsun. Bana veriyorsun. Teşekkür ederim. Yani çok güvendiğim bir kanal vardı biliyorsunuz ve Aliye diye bir kanal var. Çok çok büyük bir kanal. Bu kanallar bununla ilgili videoyu paylaştı. Fortnite kendi sızdırmış abi, bir hata yapmış, sızdırmış işte. Biz de çekelim dedik. Orada evet iki yüz vuran pompalısı var. Sen bakayım. Ne? Ne oluyor?
Lan sen benim adamla fight atarken arkamdan gelen lavuk değil misin oğlum? Açsana oğlum edit erkeksen. Adam diyor ki ne oluyor, nereden sıkıyor bu diyor. Aldım duvarı açtım. Ermut. Oba! Gençler bunu da kestik. Abi bugün eller yanıyor ya. Bu ne ya bu eller? Vallahi eller felaket bir şey oldu ya bugün. Orada şunu söyleyeyim, gameplay videolarıyla gerçekten bayağı uğraşıyorum, edit yapıyorum. Sizlerden tek bir ricam var, like atmanız. Like atanları öpüyorum burada, teşekkür ederim. Açsana orayı. Sen fena oynuyorsan biz de oynuyoruz aslan. Kafana vurdum. Nasıl ölmedi? Bak bununla böyle bir fight'a girdik. Diğeri altı kırarsa yemin ederim gülerim. Oo! Şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun. Gençler altımı kırmasın. Lütfen altımı kırmasın. Sana PlayStation'a gene refleks verelim. Şöyle alttan alttan vuralım. Seni böyle mal edelim kardeşim. Yat evine. Azmin zaferi. Gene mükemmel bir videoyla karşınızdaydım. Gene bir win aldım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Elimde olan fotoğrafları falan size göstermek istedim. Zaten çoğu YouTuber attı ama bundan sonra düzenli olarak video atmak istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız yorumlar kısmına tüm yorumlarınızı bekliyorum ve okuyorum. Like atmayı unutmayın. İçerik isteyenler beni desteklerseniz Instagram ve sosyal medya hesaplarım burada. Hepsini takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.